Piyonu öyle oynadın.
Aynen.
Düşünülmüş bir hamle. O zaman at şöyle L gitti.
Yok çok da şey At nasıl abi böyle L gidiyor at?
Nasıl işte at öyle L atladı.
Nasıl atlıyor abi? Önünde bunlar var. Nasıl atlıyor buradan bu?
Nasıl ya? İşte atlıyor oğlum. L at, atlıyor, at atlar.
Manyak mısın oğlum? Sen de bilmiyoruz diye bizi yiyorsun ha.
Abi lan bilmiyorsan niye oynuyoruz biz zaten ya?
Abi mantık yürütüyorum, akıl yürütüyorum yani. Mesela at dediğin hayvan dümdüz giden bir hayvan yani. Dört nala gidiyor. Mesela, mesela ne o? Mesela şu olsa, mesela leopar olsa anladın mı? Hani atlasın, sorun değil. Ama yani ayıp denen bu kadar bariz yalan olmaz yani.
Abicim satrançta leopar mı var lan? Fil lan o fil.
Böyle film olur. Bu ne böyle ne?
<laughs> Ayrıca sen bu, bu mantıkla satranç mı oynanır? Bırak Allah aşkına ya.
Tamam abi o zaman satranç oynama. Tavla oynayalım hadi.
Lan tavla da bilmiyorsun ki sen.
Nasıl? Ben tavla bilmiyorum. Şey değil mi işte zarları kutuya atmaya çalışıyorum.
Basketbol mu lan bu?
Tamam ben o zaman tek başıma şişe çevirmece oynarım abi.
Abi tek başına sen oyna lan. Allah aşkına.
Bana geldi.
Allah Allah.
Bana geldi. Ee, doğruluk mu cesaret? Cesareti seçiyorum. Ee, cesaret olarak ne yapsam acaba, ne yapsam acaba?
Ne yapsan acaba?
Ee, Alper'i döv. Tamam döverim.
Ya abi ya ne?
Senin var ya.
Beyler, beyler, beyler.
Ne?
Oğlum var ya çok acayip bir şey oldu. Hani benim yazıştığım bir kız vardı ya.
Ha bu şey Nijerya prensesi olan. Hani geçen hafta kaçırıldı da üçümüz toplanıp fidye için para yolladık.
Yok, yok, yok. O, o değil. Ayrıca o gerçek prenses değilmiş biliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Vallahi lan. Oğlum kız Sivaslı çıktı lan.
Sivas prensesi mi?
Olsun lan. Para ülkemizde kaldı öyle düşün boş ver.
Bu, bu yenisi var ya başka bir kız oğlum. Çok tatlı var ya benimle ilgileniyor, sorular soruyor.
Oğlum o senin böbreğini çalacaktı da uyumlu mu diye soruyordur. Hani uyuyor mu böbrek diye.
Lan ne alakası var? Çok tatlı kız, mis gibi kız ya.
O zaman erkek.
Allah Allah abicim normal kız diyorum size ya. Bak, bak. Al bak.
Hmm, idare eder.
Hmm, idare eden ne lan? Sen en son ne zaman karşı cinsle aynı ortamda bulundun lan?
Oo, her gün.
Metrobüs hariç.
Ha.
<laughs> Tamam sen bir bana göster bakayım. E oğlum üç kişi var burada.
<laughs> Evet, üç kişi var.
Bak arada bize böyle mesajlar geliyor. Kendini hakim, savcı ve polis olarak tanıtanlara güvenmeyin diye.
Evet.
Acaba o üçlü bu üçlü mü ya?
Abicim ne alakası var? Burcu diyorum bizim okuldan çok güzel muhabbet ediyorduk. Dedi ki akşam acaba kızları alıp size mi gelsek dedi. Ben de tamam dedim, birazdan burada olurlar.
Ne?
Nasıl, nasıl yani bur burada ya bize?
Evet.
Çünkü gelecekler yani şu anda.
Evet, evet.
Ama keşke hazırlık yapsaydık bir şeyler.
Ne yapacaksın hazırlık?
Banyo.
Hmm.
Kötü olmuş da abi adam haklı ya. Bir ortalığı toparlardık, bir ortam kurardık. Kızlar nelerden hoşlanıyor?
Beyler, kızlar zombi seviyor.
Zombi, tamam ben zombiyi fullerim. Tamam.
Abicim kombi demiyor, zombi diyor. Lan yokluktan kulaklar duymamaya başladı. Zombi zombi, yaşayan ölü.
Ha yaşayan, yaşayan ölü nereden bulacağız yaşayan ölüyü hemen? Öyle şey var benim e, dedem var Karacaahmet'te.
Oo. Arkadaşlar, arkadaşlar bak.
Estağfurullah ya.
Kızlar film seviyor. Ben de dedim ki çok iyi bir film var. Bize gelin dedim, beraber izleyelim. <laughs>
Tam olarak böyle mi dedin peki?
Böyle dedim. Telefonda tam bunu görmedikleri için şey olmadı.
Lan sen oğlum ne çakalsın. Şimdi gelecekler korku filmi izliyoruz ayağına.
Ha? Ha?
Ay ben çok korktum. Ha bence korkma canım ne olacak falan derken eller tutuşacak.
Ha?
Ay, ay, ay.
Ne ya eller tutuşacak e?
İşte el ele tutuşulacak, korkacak o. El ele tutuşulacak sonra gelişmeler yaşanacak.
Yani hani yani tamam hani gelişmeler ne ne yaşanacak?
Ya oğlum hani bir kızla bir erkek yan yana gelir, ondan sonra oturulur sonra <laughs> olur ya.
Oğlum her şeyi söylüyorsunuz oraya gelince söylemiyorsunuz.
Ya
Ne oluyor orada?
Oğlum edi, edi, lan biz de bilmiyoruz.
Ondan sonra ne oluyor?
Biz de bilmiyoruz oğlum. İlla bunu mu duymak istiyorsun? Sonrasını bilmiyoruz.
tamam. Ağlamayın. Bugün öğreneceğiz. Öyle düşün.
Bugün öğreneceğiz.
Bugün öğreneceğiz. Bugün eğitim öğretim yılımızın ilk günü belki de. Çünkü heyecan dorukta.
Bugün öğreneceğiz.
Ben ortalığı topluyorum. Siz de el atın, yardım edin.
Tamam, tamam. Ee, Sami, Sami. Abi sen zombi olacaksın, tamam mı?
Ne?
Abi ben planı yaptım. Sen zombi olacaksın. Biz filmi açacağız. Ee, kızlarla böyle korku şeyinde. Sen zombi olarak gireceksin. Onlar korkacak. Sonra sonrası neyse olacak işte.
Ya saçma sapan konuşma, ben zombi mombi olmam ya.
Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Ha? Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan? Ulan kızlar gelecek diyorum. Gerekirse köpek olacaksın. Köpek! İşte bu, işte bu. Doğru enerji bu.
Ah güzel. Güzel, good boy. Good boy. Güzel, güzel. Tamam beyler. Tamam güzel. O zaman ne yapacağız? Şimdi nasıl olacak bu?
Nasıl?
Şey, git, git hazırlan.
Zombi olacağım. Okey her şey. Plan harika. Da nasıl zombi oluyorum?
Kanka gir içeri, güzel bir iki makyaj yap gel ya.
Makyajı neyle yapacağım abi?
Ya git benim çekmeceden fondötenle pudra al. Şeyde göz kalemi de aynanın önünde. Çok zombi oldum, ölü gibiyim dersen de highlighter'ı var bunun. Git al kullan.
Lan siz ben yokken makyaj videosu falan mı çekiyorsunuz?
Hayır abicim, hayır, ne alakası var? Biz bir gün sevgilimiz olur diye her on dört Şubat'ta hediye alıyoruz. Ama hiç veremedik.
Oğlum kızlar geldi.
Hangi?
Kızlar geldi.
Kızlar mı geldi?
Kızlar geldi. Sami ne yapacağını biliyorsun, ne olursun.
Tamam, tamam ben de.
Abi şey yap.
Geldi. Ben bir şey söyleyeceğim. Kapıyı ben açayım mı lan? Anı olur.
Tamam lan, yazık lan bize. Aç ulan kapıyı. Aç.
Gel lan sarıl.
Kızlar.
<laughs> Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Oğlum ben kebapçı gibi oldum lan.
Tamam kanka, tamam. Ee, ben halledeceğim. Hiçbir sorun yok. Ben halledeceğim.
Hallet sen.
Ee, kızlar kusura bakmayın. Biz bayağıdır böyle bir kadın cinsiyle bir arada bulunmadık. <laughs>
Sen hallettin mi şu anda?
Çok kötü, çok kötü ya. Aşırı. Ben de paslanmışım, bayağı kötü olmuşum.
Hallettin mi şu anda? Sen çürümüşsün oğlum paslanma.
Çürümüşüm ben, tamam. Ee, arkadaşlar, e, tanıştırayım. Alper, ev arkadaşım Burcu Aslan. <laughs>
<laughs> Siz üç kişi olacaktınız.
Memnun oldum.
Diğeri nerede lan?
Oğlum. Alper öyle sorulur mu? Yavaş yavaş.
Şule gelecek birazdan, biz sizi bekletmek istemedik.
Biz de e, şu an iki kişiyiz. Üç kişi...
Aa evet, siz niye iki kişisiniz?
Ha ne belki Sami'nin işi çıktı. Hayırdır lan?
Oğlum.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Zoruna mı gitti? Ne var?
Hayır ya, niye?
Oğlum bir dakika Alper, bir dakika arkadaşlar. Biz gerçekten bayağıdır kızlarla konuşmuyoruz.
Hayır tam bir dakika zoruna mı gitti? Nedir?
Tamam abi, yok öyle bir şey yok.
Hayır ya, niye zoruma gitsin?
Hayır zoruna gittiyse bana onu söyle.
Oğlum Alper, Alper
Çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Ya bir dakika, niye zorumuza gitsin ya?
biz...
Ha tabii canım zoruna gitme, borusuna git.
Hayır.
Ne diyorum lan ben?
Yeter, yeter!
Özür dilerim, özür dilerim. Stresi yönetemedim.
Kusura bakmayın, dediğim gibi gerçekten. Tamam, ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya rahat olun, biz zaten sizi tanıyoruz. Ben Egemen yakın arkadaşım, çok da tatlıdır. Senden de çok bahsetti zaten. Ben de seni Aslı'ya anlattım.
Evet.
Ha, beni mi?
Evet.
Beni mi anlatıldı?
Evet.
Ben mi anlattım? Gelin mi oraya?
Gel.
<laughs> Şöyle mi geçeyim?
Gel. Geç. Ya.
<laughs> Göz teması kurmayınca çok rahat.
Ya aslında biliyor musun? Ben seni böyle çok iyi tanıyor gibiyim. Mesela sen e, geceleri e, kulaklık takarak e, Aleyna Tilki dinliyormuşsun.
Sen bunu nereden biliyorsun ya?
Kanka bana da Sami söyledi.
Dinlerken dans ediyormuşsun.
Sami, Sami.
Tight giyerek.
Bunu ben ekledim. Hikaye biraz güçlensin diye.
Çok iyi yapmışsın.
Aman neyse ya, film izlemiyor muyuz?
Tabii canım, film izlemek için geldik buraya.
Hazır mı?
Tabii ki izleyelim filmimizi.
Korku filmi. O zaman ben e, Mısır'ı da açayım böyle hapır hapır yeriz, izleriz filmimizi.
Yok ya. Ya korku filmi izlerken konsantrasyonumuz bozulur. Korkamayız falan.
Doğru.
Bir daha bu evde hiçbir şey yenmeyecek. Tamam.
Tamam.
Hazırsanız açacağım ama siz çok korkmazsınız değil mi?
Ya ben korkarım.
Hah.
Ama zaten amaç da o değil mi?
<laughs>
Yani.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Tamam.
Korkarsan ben buradayım bu arada.
Ben, ben de buradayım. Ee, o zaman... Oğlum.
Yok yok, olur öyle, korkmadım.
Evet. Biz o, ben o zaman filmi açıyorum. Çok korkarsanız şey yapabilirsiniz. Ben korkmam çünkü.
Oğlum çok korkunç başladı lan. Egemen. Çok korkunç değil mi? Oğlum ekrandakinin aynısı. Ah!
Egemen! Egemen iyi misin?
Egemen iyi misin? Oğlum kızlar korkacaktı, sen değil, mal.
İyi.
Bir dakika ya. Bardak falan yok mu? Vuralım şöyle bir tane.
Lan çözüm mü bu?
Hastaneye gidelim.
Yok, yok, yok.
Hastaneye.
Ay yok. Ay kapatın şunu. Ben iyiyim ya. Korkmadım.
Heh.
Sen, ay iyi misin? Sen zombiden mi korktun ya?
Yok. Zombiden korkmadım da o sev... <laughs> sevgilisini yedi ya, ben ona çok üzüldüm.
Aa.
Oo, ya ne kadar romantik bir çocuk.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben zombi olsam sevgilimi yemem.
Ne yaparsın?
Gerekirse martı eti, tavuk döner yerim, yine de kıtlamam sevgilimi.
Ya sen de çok tatlısın.
<laughs> Yerim seni.
Sözünde duramadı.
<laughs> Evet yani zaten yemek... Yani...
Ee, siz yani e, korkmadınız mı zombilerden?
Ya arkadaşlar. Evet yani çünkü korkmazsın. Düşünsene. Çok saçma yani zombi olmuşsun.
Tamam.
Hemen olur olmaz birini yemeye çalışmalar falan. Yani aç mısın açıkta mısın arkadaşım?
Evet abi bir git aynaya bak tipim nasıl olmuş de.
Yani.
Değil mi canım ya? O İbrahim Tatlıses'in Mavi Mavi filmi gibi.
Nasıl yani?
Orada da Hülya Avşar'ı yemeye çalışmıyor muydu? Ben öyle hatırlıyorum.
Yani o zaman zombiden hiç e, korkmuyorsunuz.
Ha.
Hayır.
Ya yok ya niye korkalım ki? Ya koşamıyor bir kere. Tempolu yürüyerek kaçılan canavar mı olur?
<laughs> Yani.
Ha, o, o zaman... O zaman zombiler.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kötü enerjiyi kovuyoruz.
E tamam tütsü falan yaksaydık.
E, yok, bu baya böyle birikmiş, şişmiş bir kötü enerji çıkmıyor. Çık lan çık, çık! Vampir mi izlesek acaba? Vampir izleyelim.
Aa, çok iyi fikir.
E,
Vampirler. Ne diyorsun?
Olur.
Yani olabilir.
e, vampir filmi izleyelim.
Evet, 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 evet. Bence de.
Vampir filmi izleyelim. O zaman <laughs> açayım ben filmi.
Tamam.
Ha, tamam, bakalım. Korkunçsa.
Vampirler ya.
Ama korkacağız bu defa.
Ay hadi inşallah.
Korkacağız.
Hadi bakalım. Bir motiveyiz.
Korkacağız.
Hadi umarım.
Kanka, kızlar korkuyor gibi çok iyi başladık. Aa!
Oğlum ne oldu sana? İyi misin lan?
Kanka sağ tarafım, sağ tarafım felç oldu.
Bana bak, çok iyi gidiyoruz. Solla idare edebilir misin?
Ederim, ederim, solla ederim. Solla ederim.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Edemezsem sen bu tarafımı oldu.
Tamam. Kızlar bakın. Çok iyi kanka, kızlar korkuyor.
Kalktım, kalktım.
Egemen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Devam edelim, filme devam edelim.
Ya yok, devam etmeyelim, izlemesek mi?
Evet.
Nasıl, ne demek? İzleyelim canım.
Evet ya, vampirden de korkmazsın çünkü.
Ama ama kayamıyorum.
Ha?
Ya sivrisinek de kan emiyor.
Yani bir kere zaten sarımsağa basınca ölüyor. Antep lahmacun gibi canavar.
Allah Allah ya.
Yani.
Ya sana da canavar beğendirim ya. Oh, sen, sana da canavar beğendiremedik ya. Canavar, siz şimdi vampirden de mi korkmuyorsunuz?
Hayır.
Korkmuyoruz.
Korkmadık.
Bak.
Dedim ya Antep lahmacun gibi canavar sarımsağa basınca ölüyor.
Anladım, anladım. Sen aç mısın?
Biraz galiba.
Anladım.
Yok ya.
Ee, vampirler çıksın hayatımızdan.
Aa, çıksın hayatımızdan, çıksın.
Çıksın hayatımızdan. Televizyona bak sen.
Vampir de olmaz.
Vampirler gitsin.
Korkunç değil.
Tamam ya.
Vampirler olmasın.
Ben daraldım zaten ya. Saat kaç oldu? Şule nerede kaldı?
Ay evet ya. Şule de var ya, Sami'yle tanışsın çok istiyorduk ya. O çok merak ediyordu Sami'yi.
Ee, e, birazdan gelir, Sami birazdan gelir.
Ya Egemen ya. Hani sen şu Sami'nin kira meselesini anlatmıştın ya, gerçek miydi o?
Ee, ben öyle bir şey anlatmamışım abla.
Sen ne anlattın?
Nasıl? Nasıl anlatmadın ya?
Ne o ya? Ne o?
Bak ben sana anlatayım.
Ne o?
Bu ne yapmış bunlar biliyor musun?
Ne?
Kirayı Sami'ye üç katı söylemişler.
Ee?
Sonra bundan alıp üçe böleceğiz diye bölmemişler. Hepsini Sami'ye ödetmişler.
Oha, Sami enayi yerine koymuşsunuz.
Vampirler çıksın hayatımızdan. Ne yapsak ya? Bir şey olduk. Ee, ben içecek bir şey mi getirsem size? Hep beraber.
Ay yok yok, biz alalım ya, biz alalım değil mi?
Biz alalım, biz alalım, evet.
Gidelim, gidelim bir, bir şeyler bakalım biz. Nerede mutfak?
Mutfak bu kapı.
Tamam.
Ha tamam.
Şey ama onun lambası çalışmıyor. Karanlık, korkmayın sonra.
Yok canım, niye korkalım?
<laughs> Battal Gazi gibi kız hiçbir şeyden korkmuyor.
Hiç anlamadım ki ya.
Egemen.
Hı. Yani. Kanka çok ayıp ya.
Ya. Lan sizin var ya, ağzımı burnunu kırarım sizin ha. Ne bakacak sizden ne altın ha?
Oğlum var sarımsağı bir korum sana buradan şimdi.
Ne diyorsun?
Bir dur.
Ne koyacaksın, ne koyacaksın, ne koyacaksın?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne ne diyorum?
Ne diyorsun lan?
Lan ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi yalan söylüyorsunuz, kirayı bana ödetmişsiniz?
Ya bana da tayt giyiyor demiş. Bunlara mı takılalım şimdi?
Ha doğru, ona takılalım ya, pardon. Lan manyak mısın? Yedi senedir ben ödüyormuşum evin kirası. Bedava yaşıyorsunuz lan evimde.
Ee, tamam kanka ama şu an çok daha önemli bir mesele var. Kızlar korkmuyor. Oğlum biz istersek bu kızlarla eğlenebiliriz. Eğlenebiliriz.
Nasıl olacak o?
Çok tatlılar lan.
Evet oğlum bak ben ben planı yaptım. Hayalet filmine geçelim. Sen git güzel bir hayalet ol kanka. Filmi falan bekleme. Sen gir direkt korkut onlar bize sonra neyse o olsun.
Sen emin, emin miyiz bu planda okey miyiz?
Eminiz ya. Ev konusuna da takılma. Aramızda üç dört beş milyonun lafı mı olur?
Yok olmaz ya.
Ne olacak lan?
Ben sonra ısıracağım seni birader.
Git güzelce e, hayalet ol.
Siz onu bırakın, tamam mı?
Şey, nevresimlerin orada çarşaf var. Giyin ama içine bir şey de giyin, unutma.
Çarşaf. Tamam bana bırak.
Tamam.
Bana bırakın. Ben hiç lanet yok. Orada tit tit titreyecekler.
Buna da vampir ol dedik. Pelerinli Murat Övüç oldu ya.
Eyvallah ya, aynısı oldu.
Geldik.
<laughs> ee, kızlar, şimdi çok iyi bir film buldum biliyor musun?
Heh.
Bu defa titreyeceğiz.
Aa. Ay gerçekten mi?
Bu e, yorumlarına baktık. Bunu izleyen birinin saçları dökülmüş.
Ne diyorsun ya?
Hadi ya.
Tabii tabii. Sonra ektirmişler, bir daha izletmişler, bir daha dökülmüş.
Aa,
Aa.
Aynen.
o kadar.
Saç tutmuyor.
Hadi izleyelim.
Açıyorum, açıyorum. Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bizim arkamızdan bir şey mi geçti şu anda?
Hayır ya ne, ne geçti ya?
Bir şey geçti ya. Yani ya hayaletti ya boz ayıydı.
Ha?
Bana ama boz ayı gibi göründü. Öyle bir şey vardı arkamızda.
Ay inanmıyorum yoksa.
Ne diyorsunuz ya?
Nasıl ya?
Aman Allah'ım!
Ah! Ah!
Sarıl bana.
Çok korkuyorum. Ah! Ah!
Aa!
Ah!
Arkadaşlar, ben Sami. Hayalet değilim. Sadece sizi korkutmak için yaptım.
Sesine ne oldu lan senin?
<laughs> Sus lan.
Oh!
Tezgahtı yani, şakaydı. <laughs>
Allah'ım çok korktum.
İnanmıyorum ya.
Yabancı değilmiş ya.
Hayır, hayır.
Nasıl yani? Hay Hayaletten korkmadınız mı?
Hayalet diye bir şey yok ki zaten.
Ya biz onu yabancı bir erkek sandık.
Yani siz hayaletten korkmadınız, yabancı bir erkekten mi korktunuz?
Evet. Ya siz hiçbir hayaletin birini öldürdüğünü duydunuz mu? Mesela hiçbir şiddet olayında bir hayaletin ismi geçti mi? Geçmedi. Ya biz kadınlar hayaletten, vampirden mi korkuyoruz sanıyorsunuz?
Yani biz sizi bile ne kadar araştırdık.
Evet.
Popondaki doğum lekesine kadar anlattırdım buna.
Oğlum sen onu nereden biliyorsun lan?
Bana da Sami söyledi.
Ha, baştan söylesene, her gün bakar çünkü. Allah Allah! Nereden biliyorsun oğlum?
Ne bileyim oğlum, salladım ben lan. Var mı hakikaten doğum lekesi?
Ne bileyim, görmüyorum ki arkamı.
Ha. Ya kızlar, gerçekten çok özür dileriz. Yani bizim niyetimiz öyle hani böyle hani biraz böyle bir tırsıttırıp sizi hani böyle bir yakınlaşırız niyetiyle.
Aynen aynen.
Sarılmakçasına.
Ya bravo, bravo Egemen ya.
Çok akıllıca bir plan ya. Yürü Allah'ını sever gidelim ya.
İnanmıyorum, hayallerimizi
Uğraşamayacağım gerçekten
Ya
yıktınız resmen.
ya. Ne kadar kötü şeyler
yok kızlar.
Görüşürüz, tamam mı?
Hayır
Biz
ya.
Ya
gidiyoruz.
kızlar, hayır ne olursunuz ya.
bari el eleden sonra ne oluyor yani?
Hiç kötü bir niyet.
Yanlış mı yaptık ya?
Ah, Şule. Adını çok duydum. Gel. Gel. Gel beraber film izleyelim. Gel. Gel otur. Ya biz de kızları böyle korkutalım falan diye öyle bir, bir şeyler yaptık da yanlış anladılar bizi. Çok kötü anladılar ya. Olmadı.
Ya.
Abi bu ne ya abi?
Abi, kızlar bize çok kızdı oğlum. Gerçekten çok kızdılar ya.
Şule gelin tanışın Şule'yle.
Ne şulesi lan?
Oğlum, Şule arabadaydı lan.
E, bu, bu, bu kim?
Lan!
Başlıyor şimdi mutfakta.